Gece saatlerinde burada kalmıyoruz. Ardeşen ilçesinde kalıyorum. Ee, saat yirmi geçe gibi bir telefonuma bildirim geldi kamera sisteminden, güvenlik sisteminden. Ee, baktığım zaman üç tane hanımefendinin e, kapıları açıp e, buradaki fermuarı da açıp içeri girdiklerini gördüm. E, jandarmalara haber verdim çünkü hani o saatte ne olacağını bilemediğim için hanımefendiler çıkıp gittiler. Sabah dükkana geldiğim zaman, içeri girdiğim zaman her tarafın dağınık olduğunu, yerlerin çöp olduğunu, e, çekirdek çitlemişler, atmışlar vesaire. Yani e, gerektiği zaman burada ben e, hani içeride bir kovayla ertesi sabah geldiğim zaman uğraşmamak için, kar yağdığı için hani odun da bırakıyorum. İhtiyacı olur, ani bir sıkıntı olur, yol kapanır, mahsur kalırlar. Tabii ki gelip içeri girecekler, sobalarını yakacaklar, oturacaklar ama hani e, bir işletmeye girdiğin zaman temiz bırakıp çıkarsın. Hani yani yeri geliyor e, sosyal medyada görüyoruz, yani hepimiz sosyal medya kullanıyoruz. E işte işletmeye giriyorlar, işte bir su aldık not bırakıyorlar, hakkınızı helal edin, para da bırak. Tabii biz para beklemiyoruz ama hani ufak bir not bıraksalar, deseler ki biz işletmenizi kullandık, işte kusura bakmayın, çok soğuktu, mahsur kaldık vesaire. Bundan yana hiçbir sıkıntı yok ama hani mekana giriyorsun, ihtiyacın da olabilir. Pis bir şekilde bırakmak e, bence etik değil.
Bunun için hani gelen misafirlerimize de söylüyorum. Yani Ayder Yaylası hepimizin yaylası. Biraz daha özen gösterelim, biraz daha dikkat edelim. Ateş konusunda olsun, e, lastik yakmamak konusunda olsun.